Arkadaşlar bugün doğru olup olmayan şarkı idlerine bakacağız. Ben bazı şarkı idlerini toplamıştım. Bazı sitelerden onları size göstereceğim. Google'dan filan. Birkaç şarkı idi toplamıştım arkadaşlar. Onları size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelip VIP olmanız gerekiyor ilk. Şuraya şarkının idini istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar birinciyle başlıyoruz. Birinci şarkımız Nimet. Onunkine bakıyoruz. Şuradan ben de bakayım. Listeden. 54 35. Bakalım arkadaşlar çalacak mı? 54 35 ne diyor bunlar ya? Ay gitti şey arkadaşlar. 54 35 34 16 34 10. Arkadaşlar gitti gene. 54 35 54 35 34 16 34 16 59 59. Bakalım arkadaşlar doğru mu? Doğru arkadaşlar bu şarkıydı. Gerçekten de doğru şarkıydı arkadaşlar bu. Nimet şarkısı arkadaşlar bu şarkı. Yani arkadaşlar bu doğruymuş. Ben de arada şuradan paramı çekeyim.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklım.
Biraz daha açık kalsın.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Kayıt yapalım.
Bakışları nimet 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 nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur ne olur ne olur. Yardım et yarabbim.
Arkadaşlar bu şarkı da böyleymiş. Şimdi diğerine geçtik arkadaşlar. Diğer şarkı Cennetten Çiçek. 50 onun şeyine bakayım. Hiçbir partiye gidemem şu anda. 54 47 54 47 54 47 74 74 47 18 47 18. İnşallah doğrudur arkadaşlar. Galiba doğru arkadaşlar.
Cennetten çiçek mi kokluyorum?
Doğru arkadaşlar bu da.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Bu da doğru.
Ama sen başka bir kollarda, sarhoş olmayanlarda kaybolmuş bir gençliğim varsa.
Arkadaşlar bu remix değil galiba.
Saklıyor acılara yürüyor korkmuyorum.
Evet.
Arada Kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Bu böyleymiş. Bu remix miymiş neymiş ya?
Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda.
Neyse. Bu da böyleymiş arkadaşlar.
Sarhoş olmayanlarda kaybolmuş bir gençliğim var.
Biraz keyif yapalım.
Acılara yürüyor
Arkadaşlar ben şöyle bir şey keşfettim.
Kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Böyle yapınca renk oluyor. Ama böyle yapınca ne oluyor? Bakın.
Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda.
Elmas.
Sen sarhoş olmayanlarda kaybolmuş bir gençliğim var. Alacaklı yollardan acılara yürüyor kalbim.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki idimize geçelim. Sıradaki id garip bir şarkı. Ben onu kısaltmalı yazmışım, o yüzden söyleyemiyorum. Şuraya yazayım. 34 şey, ben niye buradan yaptım? 34 59 59 yazdık arkadaşlar. Şimdi 03 03 83 03 83 75 75. Okey. Gönderdik arkadaşlar. Şimdi açtık. Evet arkadaşlar, bu da bir şarkının idi. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Tam parti şarkısı arkadaşlar. Roman havası mıdır? İngiliz havası mıdır artık? Hemen beğeniyorum yani. Nasıl bir şey değil ki bu şarkı. Arkadaşlar ben bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bu şarkıyı seviyorum. Arkadaşlar level 3'e çok az kaldı. Bu arada level 3 de yapacağım. Bir sonraki bugün bir de level 3 yaptığım evin videosu gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki idimize geçtik. Arkadaşlar şimdi Enes Batur Ayaz bu şarkının adı. Şimdi idini giriyorum arkadaşlar onun. 50 06 20 81 yazıyoruz arkadaşlar. 81 sonra da 54. 54. Bakalım doğru mu arkadaşlar? Doğru arkadaşlar. Biraz da bunu dinleyelim. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Çok beğendim ben bu şarkıyı. Arkadaşlar en sonunda bomba bir şarkı gelecek. En sonunda bomba şarkının idini göstereceğim size. Bomba bir şarkı.
Herkesin çok sevdiği bir şarkı.
Gözlerine sakla beni
Ve yeni çıkanlardan tabii bir yıl oldu ya. 2-3 ay.
Yine donar
Enes Batur çıkarmıştı.
Siyah sayfaları yırtıp
Birkaç yo, bir yıl oldu yani. <laughs> Yeni diyorum ben hala arkadaşlar. Çok seviyorum onu.
Gider benliğimiz belki
Evet arkadaşlar, şimdi sıradakine geçiyoruz. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Rayman Ela var. Ona geçtik arkadaşlar. 34 86 34 86 85 85 51 56 51 56'ymış arkadaşlar. Açalım bakalım doğru mu? Doğru arkadaşlar. Ben bu müziği her yerde tanırım. Video çekiyorum arkadaşlar.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak.
Geliyorlar vallahi. Siz olmadınız kardeşim. Arkadaşlar bu çoğu buraya geliyor bilmiyorum. Türkçeyi duyuyor geliyor.
Nasıl oldu gözlerine kandım, nasıl oldu gözlerine kandım.
Arkadaşlar Türkçe şarkıyı duyanlar geliyor. Merhaba diyelim bari. Merhaba. Şey yapmıştım o da.
Döner başım yine gözlerine la, çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki şarkıya geçelim. Yansın Geceler. Bakalım bu doğru mu arkadaşlar? Şuradan bakalım. 77 08 45 45 74 74 sonunda da 9. Ne diyor ya? Neyse.
Yavru alayım mı seni? Ala geçeriz ya, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu da doğru mu?
Canım hiç örtmeyeyim ya.
Arkadaşlar bu da soru işareti.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah otel odası ve batmıyor baba bank bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası.
Arkadaşlar bu şarkıya bayıldım.
Kimi dolanıyor altında Porsche, cipleri müebbet bitmiyor forsu. Sanki Dambil Zeryan öptüğümün oğlu, cüzdanı kaba diye seviniyor turşu.
Ne yapıyorum?
Yediye hep aynı hamburger patatesi, araba lazım Florya'da galerisi, babası mühendis oğlu kız delisi, İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi.
Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca, içelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz?
Arkadaşlar bu şarkı güzelmiş ama kapatalım. Şimdi diğer şarkıya geçmeliyiz. Arkadaşlar şimdi saz mı caz mı sıradaki şarkı?
Çağla Saz mı caz mı bu şarkının adı? 27. Bunu yazarken biraz karışmış arkadaşlar. 27 58 58 61 61 56 15. İnşallah doğrudur arkadaşlar. Bu da sevdiğim bir şarkı çünkü. Yanlış arkadaşlar bu şarkı. Arkadaşlar bu şarkı bu yanlış bir idmiş. Bu id yanlışmış. Arkadaşlar şimdi şeye geçiyoruz. Yani çok güzel bir ide geçiyoruz. Bunu siz tahmin edip yorumlara yazın. Yani bu şarkının adı ne? Enes Batur'un bir şarkısı ama. İpucu vereyim. <laughs> 53 53 66 63 71 71 05. Ay ya gitti. Arkadaşlar gitti. Neyse tekrar yazalım. 0 ya açacağız, bekle. 53 66 63 71 71 05. Evet. Arkadaşlar bunu bilenler vardır. Bilenler yoruma yazsın. Ben de biliyorum ama sizin yorumlarınızı da görmek istiyorum.
Koruyan bize biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var.
Üzerinde peri var.
Bana soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin.
Aa, onu alacak param var mı? 2 saat bekliyordum arkadaşlar.
Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola.
2 saat bekliyordum.
Dokunur elim ona. Dokunur zehir ona.
Ev gidiyor. Arkadaşlar ev gidiyor.
Kafamızı yoruyorlar.
Şurada kaldı, göremiyorum. Ev gitti çünkü.
Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola. Dokunur elim ona.
Yeni ev geliyor.
Dokunur zehir ona. İz yapar her gece kovdum kafaları, dinleme gerçeği duydum.
Yok oluyor arkadaşlar.
İstedim ay gibi gecelere doğsun, üstüme gelmesin ellerin olsun.
Taşınıyor. Ev kuruluyor.
Kendine geldi duruldum çoktan, yok yere kalbini kırmadım olsun.
Beni. Buradan kaçayım da hemen gizli yere.
Bir kere gülmedi zordu.
Geliyor bu eve geliyor.
Gidiş ani bir göze bari.
Arkadaşlar buraya gelmesin oyun. Şarkı durdu.
Arkadaşlar bu son şeydi. Bu son idi. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Bize biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Bana soru var. Çelik yelek al.
Kendinize iyi bakın.
Kafama tatil yazdım sakin.
Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.